Şşt, Mars! Mars buraya gel. Gel buraya. Gel buraya Mars. Gel küçük küçük. Bırak. Arkadaşlar Mars'la Oscar şu an kapıyı almak için aralarında bir güç gösterisi var şu anda. Kapıyı kim alacak diye. Ama Mars arkadan gitti. Oscar'ı oradan sürmeye çalışıyor herhalde. Prada'yı arkaya aldık. Ne oluyor?
Pars da hiç mevzuya dahil olmuyor arkadaşlar. Hemen ikisi kavga etsin, ben aradan Prada'yı yakalayayım diyor herhalde. Arkadaşlar görüntü şu an görüntü size geliyor mu? Yani yayında 680 kişi gözüküyor ama donmuş mu yayın anlamadım yani. Şu an hiç mesaj yok. Yorum yok. Beğeniler sağ üst köşede. Aleykümselam. Geliyor mu? Aleykümselam. Şşt, Oscar. Gel. Evet, havada çok soğuk arkadaşlar. Bu Jack Russell'lar da üşüyor. Şimdi onları içeri alacağım. Bir hava alsınlar. Temizlik yapılırken evet bazen değişiyor. 310 az önce 680 kişiydi. Şu an 484 gözüküyor. Bilmiyorum sizde de aynı mı gözüküyor? Şu an bende 484 gözüküyor arkadaşlar. 484 izleyici var ama demek ki farklı gözükebiliyor. Yayını sağ üst köşede 3 noktaya tıklayarak beğenebilirsiniz. Evet, 484. Bir an yani hızlı yükselip hızlı düşüyor. 280'e düşüyor. 250. Her neyse. Bella'yı şimdi buraya koydum arkadaşlar. Jack Russell'lar dışarıdayken Paris'e zarar vermesin diye Bella vampir gibi. Reyna. Dur Reyna, seni çıkaracağım şimdi. Şimdi bunlar bayağı üşüdü arkadaşlar. Bunları içeri almam gerekiyor bakın. Şu an Mars titriyor. Gerçekten soğuk var yani şu an. Kar soğuğu gibi soğuk yaptı. Baron nerede? Baron arkada. Şu an 570 kişi oldu. Bir anda 260, 570 değişiyor. Baron arkada. Boss burada. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.